مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم.
Ömer radıyallahu anh diyor ki hasibu enfusakum kable en tuhasabu. Hesaba çekilmeden önce kendi nefslerinizi hesaba çekin. Vezinu a'malakum kable en tuzanu. Amellerinizi tartıya konulmadan önce siz amellerinizi tart. Kendinizi hesaba çekin. Kendinizi sorgulayın. Ben yarın öbür gün öldüğüm zaman, Rabbimin huzurunda dikildiğim zaman ve Rabbim beni sorguya çektiği zaman ben acaba kurtulanlardan olacak mıyım? Acaba ben Rabbimi razı edecek olan ameller işlemiş miyim? Acaba Rabbim bana sorduğu zaman ben kurtulmuş olanlardan olacak mıyım diye her birimiz kendisine sorması, kendisini hesaba çekmesi gerekir abiler. Birinci Rabbimizin bizi hesaba çekeceği şey tevhiddir abiler. Allahu Teala kullarını ilk başta tevhidden dolayı hesaba çekecektir. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadisinde diyor ki insan oğlu öldüğü kabre konulduğu zaman Allahu Teala iki tane melek gönderir ve bu melekler ona üç tane soru sorar. Birincisi, senin Rabbin kimdir? Şimdi kişinin ölmesi kıyametidir. Bazı alimlere göre kişinin ölmesiyle kıyameti başlar. Çünkü artık kıyametteki durumu öldükten sonra ortaya çıkacaktır. Peygamber aleyhisselatü vesselam diyor ki bu melekler ona sorular sorduğu zaman eğer bu sorulara doğru cevap verirse cennetteki yeri kendisine gösterilir. Eğer bu sorulara doğru cevap veremeyecekse diyor ki melekler onun kafasına öyle bir balyozla vurarlar ki diyor insanlar ve cinler dışında bütün varlıklar onun o çıkarmış olduğu çığlığı hissedeceklerdir diyor. Ve ona cehennemdeki yeri gösterilecektir diye söylüyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. Evet, ilk kişinin hesaba çekileceği şey tevhiddir. Rabbimize hamdolsun, bizler Rabbimizi birledik, Rabbimizin vahdaniyetine şahitlik ettik ve Rabbimizin dışında bütün ibadet edilenleri inkar ettik. Ve Allah bu hal üzerine de yaşayıp bu hal üzerine ölmeyi de bizlere nasip etsin ve hidayet üzerine ayaklarını sabit kılmış olduğu kullarından eylesin. İkinci soracağı soru bize Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan sorulacak ve bizler de sorguya çekileceğiz. Peygamberler de, peygamber gönderilenler de hesaba çekilecektir. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Biz kendilerine peygamber gönderilenlere de peygamberleri de sorguya çekeceğiz ve onlara soracağız. Evet, Allahu Teala peygamberlerin peygamberlik görevlerini yerine getirip getirmediklerinden dolayı Allahu Teala onları hesaba çekecek, soracak ve aynı şekilde biz kendilerine peygamber gönderilen insanların da bizim bu peygamberin daveti karşısındaki tutumumuzdan dolayı hesaba çekileceğiz. Evet, peygambere iman ettiğimizi, peygamberin peygamberlik görevini yerine getirdiğini söyledikten sonra bizler peygamberin bu emirlerine, getirmiş oldukları buyruklara ne kadar uyup uymadığımızdan dolayı hesaba çekileceğiz. Peygamberin emrettiklerini yerine getirdik mi?
Peygamberin yasaklamış olduklarından kaçındık mı? Haber verdiklerini doğruladık mı? İbadetlerimizin hepsini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği gibi yaptık mı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini hayatımıza uyguladık mı? Atmış olduğumuz her adımda bu atmış olduğum bu adım Allahu Teala'nın bana emrettiği veya helal kıldığı veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bana emrettiği veya yasaklamış olduğu amellerden mi değil mi diye sorguladık mı? Bizler yapmış olduğumuz her ameli Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyup uymadığına baktık mı? Bundan dolayı Allahu Teala bizi hesaba çekecektir abiler. Yine sorulacak üçüncü şeylerden bir tanesi de o gün şirkten dolayı insanlar hesaba çekileceklerdir. Evet, o gün diyor ortak koşulanlar da hesaba çekilecektir. Sorgulanacaklardır. Siz neden Allahu Teala'yı bunun dışındakilere ortak veya niye onlara Allahu Teala'ya ortaklar koştunuz diye Allahu Teala onlara soracaktır. Evet, bugün Allah'ın dışında Allah'a ortaklar koşanlar Allahu Teala hepsine soracaktır. Sizi bunlara ibadet etmeye iten sebep neydi? Rızkı veren benim, sizi öldüren benim, sizi dirilten benim, sizin üzerinde depremler gönderen benim, sizi depremlerden sonra rızıklandıran benim. Sizler niye benim dışında başka varlıklara ibadet ediyor, başka ibadetler, başka varlıklara kulluk ediyor, başka varlıkları ilah ediniyor, başka varlıklara dua ediyor, başka varlıklardan yardım istiyorsunuz? Ben dilemedikçe hiçbir şey olmayacak. Ben bir şey ol dediğim zaman oluverecek dememe rağmen niye fay hatlarına bakaraktan fay hatı şöyle oldu da böyle oldu da kırıldı da kırılmasa da şöyle olur gibisinde Allah'ın ol dediği bir şey sanki başkaları yapıyormuş gibi, sanki başkalarının bunda etkisi varmış gibi bir davranış ve söylem içerisine geldiklerinden dolayı Allahu Teala onları hesaba çekecektir. Yine abiler hesaba çekileceklerimizden bir tanesi de o gün Allahu Teala gözlerimizi, kulaklarımızı ve kalplerimizi hesaba çekecektir. Allahu Teala gözlerimizi, kulaklarımızı ve kalplerimizi hesaba çekecektir. Rabbimiz kitabında şöyle buyuruyor. وَلَا تَقِفْ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilgin olmadığın şeyler hakkında durma veya onun üzerine durma diyor. İnne sem'a vel basara vel fuade kâne anhu mes'ûlâ. O gün göz, kulak ve kalp muhakkak sorguya çekilecektir ve onlar o gün mes'uldur. Yani kendisine sorulacak olanlardır. Evet, Rabbimiz o gün gözlerimizden dolayı bizi hesaba çekecek. Gözlerimize soracak. Allahu Teala'nın yasaklamış olduklarına baktı mı bakmadı mı? Gözlerimiz ne kadar Allah'ın çizmiş olduğu sınırlara riayet edip etmediği ona bakılacaktır. Evet, gözlerimize sorulacak. Elimize telefon aldığımız zaman biz Allah'ın helal kıldıklarından baktık ve haram kıldıklarından baktık. Gözlerimize sorulacak. Bizler Allah'ın kevni ayetlerine baktık bakmadıklarımızdan dolayı hesaba çekilecektir. O gün gözlerimiz her şeyden dolayı sorguya çekilecektir. Yine o gün kulaklarımız hesaba çekilecektir. Biz neleri dinledik? Allahu Teala'yı razı edecek olan Allahu Teala'nın kitabını mı dinledik? Allahu Teala'nın kitabını bize anlatan alimleri mi dinledik? Allahu Teala'nın hadisini bize anlatan alimleri mi dinledik? Allahu Teala'nın tevhidini bize anlatan hocaları mı dinledik? Yoksa müzik mi dinledik? Yoksa gıybet mi dinledik? Yoksa dedikodu mu dinledik? Yoksa boş sözler mi dinledik? Yoksa kahkahalar atıp Allah'ın razı olmayacağı konuşmalar mı dinledik? Bundan dolayı bizi hesaba çek dedi. Ve kalplerimizi Allahu Teala hesaba çekecek. Evet, söylediklerimiz ile kalplerimiz birbirine uyuşuyor mu uyuşmuyor mu bundan dolayı hesaba çekecek. Dilimizde olmasına rağmen kalbimizde olmadığından dolayı Allahu Teala bizim kalbimizi hesaba çekecek. Evet, kalplerimizde geçirdiğimiz her şeyden dolayı Allahu Teala bizleri o gün hesaba çekecektir abiler.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.